otuz Temmuz Cumartesi, Halk T V nokta com nokta T R, İsmail Saymaz, Tozkoparan'dan rant koparmak. O hafta izlediğim Tozkoparan belgeseli sayesinde İstanbul Güngören'de rantsal dönüşüme karşı mücadele veren Tozkoparan Mahallesi'nde soluğu aldım. Beni mahalle halkından Raşit Yılmaz, Ahmet Aydın, Egemen Özel ve Tozkoparan Derneği Başkanı Ömer Kiriş karşıladı. Bir bahçede soluklanıp Tozkoparan'ı dolaştık. İlk uğrağımız Barış Parkı oldu. Ağaçların gökyüzünü kapattığı huzur dolu küçük bir park. Bir yanda aileler, diğer yanda gençler sohbet ediyor. Basketbol sahasında coşkulu sesler yükseliyor. Sahanın tel örgülerine Tozkoparan bizimdir, bizim kalacak yazılı pankart asılmış. Çünkü Tozkoparan'ın yıllardır tüm gündemi bu. Sola sapınca Atıfet Sokağı başlıyor. Sokağın iki yanında ve çevrede belediye, örnek, bayındırlık ve Balat blokları diye adlandırılan toplu konutlar var. Bu konutlara bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren belediye çalışanları ve Balat gibi gecekondu önleme bölgelerinden taşınanlar yerleştirilmiş. Tozkoparan'da bugün ya onlar ya da çocukları oturuyor. Konutlar bir örnek, sanki dün inşa edilmişler. Bahçeleri ve çocuk parkları var ve ağaçlarla çevrili her yer. Sokakları geniş, güvenli ve aydınlık. Tümü ruhsatlı evlerden oluşuyor. Atıfet Sokağı'nın bitiminde son gecekondu semtlerinden biri olan Küba Mahallesi'ne çıkılıyor. Asıl adı Küba değil. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda semtin kurulmasına öncülük eden devrimcilerin verdiği, halkın da benimseyip gururla söylediği bir isim. Duvarlarında Küba yurdumuz diye yazıyor. Küba kayıtlarda M. Nesih Özmen Mahallesi'nde görünüyor. Küba'yı içine alan elli sekiz hektarla Tozkoparan'da blokların bulunduğu on nokta dört hektarlık alan iki bin yedi yılından beri kentsel ve rantsal dönüşümün odağında yer alıyor. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, TOKİ ve Güngören Belediyesi işbirliğinde Tozkoparan Kentsel Dönüşüm Projesi hayata geçiriliyor. Cumhurbaşkanlığı yirmi Nisan iki bin yirmi tarihli kararnamesiyle bu bölgeyi riskli alan ilan etti. Dayanak olarak da İstanbul Üniversitesi İnşaat Mühendisliği'nin binalara ilişkin hazırladığı tespit raporu gösteriliyor. Raporda şöyle deniliyor. Beton ve donatı malzemelerinde ileri derecede korozyon ve duvarlarda hasarların meydana gelmesi, yapıların kaçak ruhsatsız şekilde inşa edilip yangın kaçış yollarının bulunmaması nedeniyle yıkılacak derecede riskli olduğu, deprem, yangın gibi sebeplerle ağır hasar görme ihtimalinin yüksek olduğu. Oysaki Tozkoparan İ B B'nin Güngören olası deprem kayıp tahminleri kitapçığına göre on bir mahalle arasında risk bakımından dokuzuncu sırada yer alıyor. Kandilli Rasathanesi'ne göre de zemini depreme karşı kuvvetli.
Hal böyleyken altı bin üç yüz altı sayılı afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkında kanunun altı A maddesine göre tahliyesi ve yıkımına karar verildi. Hem de resen. Proje kapsamında Küba ve Tozkoparan'da üç yüz iki bina ve bin yüz doksan dokuz bağımsız birimin bulunduğu ifade ediliyor. yüzde yetmiş ikisini oluşturan iki yüz on sekiz gecekondunun ruhsatı yok. yüzde altmış beşlik sınır geçildiği için riskli sayılıyor. Ne var ki bina sayılan gecekonduların çoğu on beş yirmi beş metrekare müştemilat. Dolayısıyla gecekondular yüzde yirmi dokuzluk alana karşılık geliyor. Tozkoparan'ı ranta açmak için dönüşümüne kimsenin karşı çıkmayacağı Küba'yı bahane ediyorlar. O halde amaç ne olabilir? Mahalle sakinleri evlerinin sınırında Merter'deki tekstilcilerin bulunduğunu ve bölgenin ticari alana açılacağını ileri sürüyor. Mahalleliler henüz kendilerine plan sunulmadığını söylüyor. Sözleşme değil, muvafakatname adlı belgenin imzalatılmak istendiği kaydediliyor. Evin metrekaresine göre yüz seksen ay vadeyle yüz seksen bin iki yüz yirmi bin T L arasında ödeme planı çıkarılmış. Önceki yılın memur zammının katsayısı nispetinde artış olacak. Tozkoparan'da memurlar, işçiler ve emekliler oturduğu için ödemede zorlanacaklar. Evler bitene kadar mülk sahiplerine bin beş yüz T L'lik kira yardımı yapılacak. Bu parayla İstanbul'un en uzak ve en kırsal semtinde bile ev kiralamak mümkün değil. Ayrıca komşularından, parklarından, bahçelerinden ve ağaçlarından olmaktan çok endişeleniyorlar. Haksız da değiller. Yine de Tozkoparan iyimserdi. İki yıl önce kura çekimleri için beklenirken bir sabah evlerinin boşaltılması, yoksa elektriğin, suyun ve doğalgazın kesileceği ilanı kapılara asıldı. Tozkoparan'ı korku sardı. Pandemi vardı. Devlet bir yandan sokağa çıkma yasağı uygulayıp çıkanlara ceza verirken Tozkoparan da vatandaşı kapıya atıyordu. Tozkoparanlılar belediyenin kapısını çaldı. Olmadı. Cumhurbaşkanlığına yüzlerce dilekçe gönderdiler. Olmadı. Sokaklarda yürüdüler. Davalar açtılar. İstanbul onuncu İdare Mahkemesi yürütmeyi durdurdu. Kararda tahliye ve yıkım işleminin uygulanması halinde verilecek kararın etkisi tükenecek denildi. Öte yandan Cumhurbaşkanlığı'nın riskli alan kararının iptali için Danıştay'da da dava açıldı. Danıştay Savcısı Ülkü Özcan'a göre riskli alan sınırlarının belirlenmesinde hangi teknik ve bilimsel incelemeye dayanıldığı belirsizdi. Ruhsatlı yapılarda inceleme yapılmaksızın yalnızca bin dokuz yüz yetmiş bin dokuz yüz doksan altı arasında inşa edilmeleri nedeniyle can ve mal riski taşıdığı yazılmıştı.
Özcan, işlemin iptali yönünde görüş bildirdi. Buna rağmen Danıştay altıncı Dairesi riskli alan ilanının hukuka uygun olduğuna karar verdi. Halbuki tutanaktaki tespit ve bulgular bile hükümle çelişiyor. Şu saptamalar var. Tozkoparan taşkın riski dışında kalıyor. Binalar hakkında karar vermek için daha çok veri gerek. Depremde hasarlı binalara müdahalede Küba'nın dar sokakları dışında sorun yok. Orta seviyede deprem tehlikesi var. Riskli alanın karşı sokağındaki binaların alana dahil edilmemiş olması anlaşılamıyor. Sınırlar belirlenirken çevre bütünlüğü gözetilmedi. İstanbul onuncu İdare Mahkemesi ise Danıştay'ın kararı uyarınca Güngören Belediyesi'nin evlerin otuz gün içinde tahliye edilmesi kararının hukuki olduğuna hükmetti. Tozkoparanlılar son çare olarak bölge idare mahkemelerine başvurdu. Yargıdan haber beklerken Güngören Belediye Başkanı Bünyamin Demir'den uzlaşma için bir adım atmasını istiyorlar. Demir kaygıların yersiz olduğunu iddia ediyor. Bu mahalleye nüfus taşınmayacağını belirtirken birinci etabın bittiğini ve yüz kırk mahallenin evlere yerleştiğini kaydediyor. Projenin benzerlerine göre ileri şartlara sahip olduğunu savunuyor. Evlerin metrekarelerinin büyüdüğünü anlatıyor. Mahallenin tekstil bölgesine dahil edeceği iddiasını reddediyor. Amacımız depreme dayanıklı konutlara kavuşturmak diyor. Zaten mahalleli kentsel dönüşüme değil, Tozkoparan'dan rant koparılmasına itiraz ediyor. Fetihtepe, Hekimbaşı ve Tokatköy halkı gibi direnecekler. Madencilere müjde, zeytinliklere kara haber. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı bir Mart günü yayınlanan maden yönetmeliğinde değişiklik yapılmasına dair yönetmelikle zeytinliklerin madenciliğe açılmasına izin vermişti. Yönetmeliğe göre elektrik ihtiyacı için yürütülen madencilik faaliyetlerinin zeytinliklere denk gelmesi, başka alanlarda yürütülmesinin mümkün olmaması durumunda iş bitiminde sahanın eski hale getirileceğinin taahhüt edilmesi şartıyla bakanlık tarafından izin verilecekti. Çevreciler ve kamuoyu ayağa kalktı. Çiftçi Sen bu yönetmeliğin iptali için Danıştay'da dava açtı. Danıştay sekizinci Dairesi yirmi Nisan'da yürütmeyi durdurdu. Kararda maden kanununa göre madencilik yapılan alanların izne tabi olmaları halinde izinlerin alınmasının zorunlu olduğu kaydedildi. Zeytinciliğin ıslahı ve yabanilerin aşılattırılması hakkında kanuna göre de zeytinliklerin daraltılması, zeytinliklerde bu sahalara üç kilometre mesafede zeytinyağı fabrikası hariç kimyevi atık barındıran toz ve duman çıkaran tesis yapılması ve işletilmesinin yasak olduğu hatırlatıldı.
Zeytinliklerde yönetmelikle bir düzenlemeye gidilemeyeceği, aksi halde telafisi güç zararlar doğacağı ifade edildi. Bakanlık itiraz etti. Danıştay İdari Dava Daireleri Kurulu yirmi iki Haziran'da yürütmenin durdurulması kararını kaldırdı. Kurul yönetmeliğin hem zeytin hem maden mevzuatıyla ilgili olduğunu kaydetti. sekizinci Daire tarafından zeytincilik mevzuatı uygulanarak karar verildiği, oysa bu uyuşmazlıkları çözümleme görevinin onuncu Daireye ait olduğu belirtildi. Her iki daire tarafından oluşturulacak ortak kurul tarafından karara bağlanması istendi. Avukat Fevzi Özlüer, Milas'a bağlı İkizköy'de zeytinliklerinin madencilere verilmesine karşı çıkan köylülerin davası için keşfe gitmeye hazırlanırken kararın çıktığına dikkat çekiyor. Özlüer, bu durumda pek çok yer var, ucu açık bir süreç başladı, tam bir yağma diyor. otuz Temmuz Cumartesi, Halk T V nokta com nokta tr, İsmail Saymaz, Tozkoparan'dan rant koparmak.